Merhabalar, bugün köklü sayılardan bahsediyoruz. Köklü sayıların ne anlama geldiğinden ve temel özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Ama ilk olarak şu simge, kök simgesi bugün şu şekilde kullanıyoruz. bin beş yüz yirmi beşli yıllarda Christoph Rudolph tarafından, Alman bir matematikçi tarafından ilk defa kullanılmış. Kendi kitabında, Kos adlı kitabında ilk defa kullanmış. Ondan sonra gelenek olarak bu şekilde kullanılmaya devam etmiş. Tahminlere göre kökün İngilizcesi olan root kelimesinin baş harfinden esinlenerek, yani R'den esinlenerek bu simgeyi kullandığı söylenir. Köklü sayılar nedir peki? Bundan bahsedelim. Hatırlarsanız üslü sayılarda e, kuvveti öncelikle doğal sayı, daha sonra tam sayı, daha sonra rasyonel ve reel sayı olarak tanımlamıştık. O süreçten bahsetmiştik. Köklü ifadeler ise şöyle bir tanım verelim ilk olarak. A ve X elemanıdır pozitif reel sayılar ve N elemanıdır pozitif tam sayı olsun. X üzeri n eşit a denkleminin pozitif reel sayılarda tek bir kökü olduğunu, yani kökünün biricik olduğunu ispatladıktan sonra böyle bir hakkımız olduğundan bahsetmiştik. Ee, bu ifade x eşittir a üzeri bir bölü n olarak yazılır. İşte aslında burada söylemeye çalıştığımız şey şu. X, a'nın n'inci dereceden pozitif bir köküdür. Aynı zamanda bunu n'inci dereceden kök a şeklinde yazabiliriz. Dikkat ettiyseniz burada a ve x pozitif reel sayı, n pozitif tam sayı. Gerçi kök her daim pozitif olacak. Eğer ki kök iki ise kökü yazmamıza gerek yok. Kök a eşittir. Yani ikinci dereceden kök a yerine doğrudan kök a yazarız. Ya da karekök a diye de okunabilir bu. Eğer kök derecesi üç olursa bunu küp kök şeklinde okuruz bildiğiniz üzere. Fakat burada şuraya baktığımızda tertemiz bir şey var. Hepsi pozitif. E, işimiz çok rahat. Bu yüzden böyle tertemiz bir fonksiyon olarak karşımıza çıkıyor. Fakat her zaman pozitif almayabiliriz. Mesela şöyle söyleyelim. A ve X'in pozitif değil de reel sayı olduğu durumlarda n yine birer e, bir pozitif tam sayı. Bu durumlarda o zaman şöyle diyeceğiz. X üzeri n eşit a denkleminin bir kökü varsa o zaman x a'nın n'inci dereceden köküdür. Yani burada pozitif kökü olduğunu belirtiyorduk. Bunu şu şekilde gösteriyoruz. N'inci dereceden kök a. Yine değişen bir şey yok ama burası biraz daha tehlikeli sular. Ne gibi? İşin içine negatifler girdiği zaman dikkatli olmamız gerekecek.
İlk olarak bilmemiz gereken şey, köklü ifadeler nerede tanımlıdır? Yani şöyle düşünebiliriz. N çift ise, yani kökün derecesi çift ise a negatif olamaz. Yani a büyük eşit sıfır olmak zorunda. Aksi halde e, tanımsız olur içerisi. Eğer n tek ise sorun yok. Bütün reel sayılarda tanımlıdır. Çözümü vardır. Tek bir çözümü vardır. Yani burada mesela n çift iken a büyük eşit sıfır olmalı dedik. Burada kök eksi beş gibi bir ifadeden bahsedemem. Kökün derecesi çift ise kökün içi pozitif. Yani sıfır ya da sıfırdan büyük olmak zorunda. Sebebi de gayet açıktır sanırım. Ee, kuvveti çift olan bir sayı negatif olamayacaktır. Bunu biliyoruz zaten. N tek ise ne demek? N tek ise işimiz rahat. Yani küp kök eksi beş de diyebilirim. Küp kök eksi sekiz de diyebilirim. Ya da küp kök dört de diyebilirim. Burada herhangi bir e, içeriği tanımsız yapan herhangi bir tehlikeli durum yok. Fakat yine de negatif sayıların köklerini ya da kuvvetlerini alırken dikkatli olmamızda fayda var. Mesela bir durum daha var. Burada n çift iken x üzeri n eşit a denkleminin reel sayılarda iki kökü vardır. Bu da birincisi x bir eşittir eksi n'inci dereceden kök a, diğeri ise eksi n'inci dereceden kök a'dır. Pardon, tabii ki biri artılısı, biri eksilisidir. Bu ne anlama gelir? Örnek verelim. X üzeri dört, x üzeri dört eşit seksen bir ise x ya üçtür ya da eksi üçtür. Tabii bunu doğrudan üç yaptık ama aslında üçe varmadan önce burada dördüncü dereceden kök seksen bir vardı. Ya x bir bir kökü dördüncü dereceden kök seksen bir ya da eksi dördüncü dereceden kök seksen bir şeklinde ifade ederim. Tabii ki kökün derecesi çift olduğu zaman tanım kümesini ve değer kümesini pozitif tanımlayarak e, köklü ifadeyi çok güzel bir fonksiyon olarak kullanabilirim. Yani sıkıntısız bir şekilde kullanabilirim. Şimdi köklü sayılarla ilgili temel bazı özelliklerden, işlemlerden bahsedeceğiz. Nedir bunlar? En çok karşımıza çıkan şeyler. Tabii ki en çok karşımıza çıkan ne olur? Köklü sayılarla dört işlem yapmak. Fakat dört işlem, dört işleme geçmeden önce çok hayati bir özelliğe dikkat çekmek istiyorum. Tabii ki en başta da söylediğimiz gibi ne dedik? X üzeri n eşittir a ifadesi x eşittir a üzeri bir bölü n, yani n'inci dereceden kök a'dır. Hatta şöyle de düşünebiliriz bunu. X üzeri n eşittir a üzeri m ise, m ise bu ifade x eşittir a üzeri m bölü n şeklinde de yazılabilir. Bu da n'inci dereceden kök a üzeri M şeklinde gösterilir. Yani aslında e, köklü sayılar bizim rasyonel e, üstle aynı şey. Rasyonel kuvvetli bir üslü sayı olarak düşünebiliriz. Buradan yola çıkarak neredeyse bütün özellikleri ispatlayabiliriz. Tabii ki burada en çok kullanacağımız özellik ne olacak? X eşittir a üzeri m bölü n ise a üzeri m çarpı k bölü n çarpı k. Yani kuvveti ve kökün derecesini değiştirebilirim. Bunu da şu şekilde yazabiliriz aslında. N çarpı k dereceden a üzeri m çarpı k. Şimdi burası yapacağımız birçok işlem için kilit nokta oluşturuyor. Aslında kuvvetleri genişletip sadeleştirmekten ziyade köklü sayıların rasyonel kuvvetli birer üslü sayı olduğunu bilmek çok işimize yarıyor. Fakat burada e, sadeleştirme ya da genişletme yaparken dikkat etmemiz gereken çok önemli bir durum var. Şunu inceleyebilirsiniz. Eksi bir eşittir eksi bir üzeri bir bölü üçe. Yani küp kök eksi bir yine kendisine eşit. Eğer payı ve paydayı iki ile genişletecek olursam bu ifade eksi bir üzeri iki bölü altı olacak. Yani kök içinde de şöyle yazılacak bu. Eksi birin karesi altıncı dereceden kök eksi birin karesi. Bu da altıncı dereceden kök bir. Yani bir. Eksi birden yola çıkıp bire ulaştık. O yüzden çift sayılarla sadeleştirme ya da genişletme yaparken dikkat etmemiz gerekecek. Şimdi dört işlemden kasıt nedir? Önce toplama ve çıkarma işlemlerine bakalım. Toplam fark. Hatta çarpma ve bölmeden de bahsedelim. Ve bu ikisini e, incelerken bize yardımcı olacak kimler var? Onları da hemen anlatacağım. Sadece kısaca e, toplama, köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için kök derecesi ve kökün içinin aynı olması gerekir. Kök derecesi ve iç kısmı, içi. Çarpma ve bölme yaparken ihtiyacım olan şey sadece kök derecelerinin aynı olması gerekir. Kök dereceleri. Şimdi bunu sağlayabilmem için ihtiyacım olan en önemli, yani bilmem gereken en önemli şey kök içine almak, kök dışına çıkarmak ve kök dışına çıkarmak. Ee, fikir sahibisinizdir fakat bunun temel mantığından, yani bu nasıl çalışıyor, neden böyle oluyor, bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi burası için buradan yardım alacağım kimi zaman, burası için de buradan yardım alacağım. Ama buradaki en kritik, en işime yarayacak şey çarpma ve bölme olacak bu ifadelerde. İlk olarak bundan bahsetmek istiyorum. Herhangi iki ya da daha fazla köklü sayıyı çarpabilmek için ya da bölebilmek için kök derecelerin aynı olması gerekiyor dedik. Yani mesela Kök iki çarpı kök üç. Kök dereceleri aynı olduğu zaman ben bu iki ifadeyi ortak kökte toplayabiliyorum. Yani kök içinde iki çarpı üç. Peki bunu nasıl yapıyorum? Aslında burada yaptığım şey bu ifade iki üzeri bir bölü iki, bu ifade üç üzeri bir bölü ikidir. Kuvvetler aynıysa o zaman ben bunu iki çarpı üç üzeri bir bölü iki şeklinde yazacağımı hatırlarsınız herhalde. Ya da mesela kök dereceleri aynı olmazsa elimden bir şey gelebilir mi? Onu inceleyelim. Örnek verelim. Küp kök iki çarpı karekök üç. Bu ifadede kök dereceleri aynı değil ama kök derecelerini genişletebileceğimi biliyorum. Bu da hangi mantıkla oluyordu? Yani bu ifade iki üzeri bir bölü üç çarpı üç üzeri bir bölü iki. altıda buluşturabilirim paydaları. iki üzeri iki bölü altı çarpı üç üzeri üç bölü altıdır bu ifade. Hatta iki üzeri iki üzeri bir bölü altı çarpı üç üzeri üç üzeri bir bölü altıdır. Her defasında tabii ki e, bu şekilde göstermeye gerek yok. Sadece e, nasıl çalıştığını, e, nasıl çalıştığı hakkında fikir vermek için böyle yapıyorum. Şimdi burada ne var? Tahmin edeceğiniz üzere dört üzeri bir bölü altı, yani altıncı dereceden kök dört çarpı üç üzeri üç, yani yirmi yedi üzeri bir bölü altı, yani altıncı dereceden kök yirmi yedidir bu ifade. Şimdi kök dereceleri aynı olduğu için ortak kökte yazabiliyorum. Çünkü paydaları eşitledim aslında. Kuvvetler aynı, o zaman tabanları çarpıyorum. Nedir bu ifadede? Eşittir altıncı dereceden kök dört çarpı yirmi yedi. Bölme işleminde de aynı şeyler geçerli. Eğer çarpma ve bölmenin mantığını anladıysanız aslında kök içine almak ve kök dışına çıkarma işlemleri tamamen bunlar üzerinde yaptığımız oynamalardan ibaret. Bir iki tane örnek verelim. Kök içine almak ya da çıkarmak ne anlama gelir? Kök sekiz, bu ifade kök dört çarpı ikidir. Bildiğiniz üzere dördü kök dışına hemen çıkarabilirim. iki kök iki. Bunun sebebi de aslında bu ifadeyi ben kök dört çarpı kök iki şeklinde yazabilirim. Tabii ki bunu neden yapabildiğimizi de az önce e, gösterdim. Yani aslında tersten gidiyoruz bu sefer. E, kök dördü de iki olarak yazarım. iki kök ikidir bu ifade. Ya da tam tersine gidecek olursak üç kök iki dediğimiz ifade, üçü kareköklü bir şekilde yazacak olursam üç yerine kök dokuz çarpı kök iki yazarım. Buradan da aslında kök on sekiz elde ederim. Yani aslında yapmış olduğum işlem, alacağım kök içine alacaksam kökün derecesini kuvvet olarak yazıp içeri yazıyorum. Yani buraya geçmeden önce ortak kökte üç üzeri iki çarpı iki olarak düşünebiliriz bunu. İçeri alınacak kökün derecesini kendi kuvveti olarak aldı ve içeri girdi. Kök içine alarak ya da dışarı çıkararak toplam ve çıkarma işlemlerinde E, işimi kolaylaştırabilirim. Ne demek istiyorum? E, dedik ki kök derecesi ve içinin aynı olması gerekir. Bir örnek verelim buna da. Mesela kök iki artı kök ikiden bahsedebilirim. Bu ifade elma artı elma iki elma. Yani iki tane kök ikidir. Kök üç artı kök iki gibi bir ifadeye dokunamam. Fakat kök iki artı kök sekiz işime yarayacaktır. Kök sekizi dört çarpı iki, dördü de dışarı iki olarak attığım zaman kök iki artı iki kök iki olarak düşünürüm ve bu ifade de üç kök iki eşittir. Şimdi bu temel kısımları geçtiysek biraz daha köklü ifadelerle daha heyecanlı yerlere, asıl e, incelemesi keyifli yerlere devam edebiliriz. Şimdi burada bahsetmek istediğim temel birkaç başlık var. Birincisi n'inci dereceden kök, m'inci dereceden kök, x gibi bir ifade. Daha sonra bunun e, biraz daha karmaşık hali var. N'inci dereceden kök a içinde çarpı m'inci dereceden kök b çarpı z dereceden kök c gibi bir ifade ve daha da uzatabiliriz bunu. Daha sonra şu şekilde yazılan iç içe kökler var. N'inci dereceden kök x çarpı n'inci dereceden kök x çarpı bu şekilde gittiğini düşünün. N'inci dereceden kök x. Böyle bir ifadeyi nasıl çözerim? Arada çarpı var tabii her biri arasında. Hatta bunun bölme işlemini, bunu çözdükten sonra bölmeyi de size bırakabilirim aslında. Son olarak da şöyle bir ifadeden bahsetmek istiyorum. Kök içinde a artı iki kök b ifadesi. Temel olarak bu e, dört özellikten de bahsettikten sonra konuyla ilgili pek bir eksiğiniz kalacağını düşünmüyorum. Şurası M. Birincisinden başlayalım isterseniz. N'inci dereceden kök, m'inci dereceden kök x. Bunu çok daha da uzatabilirdik. beş tane kök iç içe de olabilirdi. N üç tane bir tane x. Sadece bunun ne anlama geldiğini bildikten sonra çok da ezber yapmaya gerek yok. Bir süre sonra zaten işlem yeteneği kazanıyorsunuz. Konuyu kavramaya başlıyorsunuz. Burada ne vardır? En içten başlayalım. M'inci dereceden kök x aslında yazıyorum olduğu gibi n'inci dereceden kök içeride x üzeri bir bölü m vardır. Daha sonra bu ifadenin tamamını da bir üslü sayı gibi düşünecek olursam x üzeri bir bölü m üzeri bir bölü n vardır burada. Umarım görülmüştür. X üzeri bir bölü m üzeri bir bölü n, yani x üzeri bir bölü m çarpı n. O da m çarpı n dereceden kök x eşittir. Benzer bir mantıkla buradan gidelim. Bir defaya mahsus uzun şekilde yapacağım. İçeride ne var? C üzeri bir bölü z yazalım.
N'inci dereceden kök A çarpı m'inci dereceden kök B çarpı C üzeri bir bölü Z. Peki bu ifade neye eşittir? N'inci dereceden kök A çarpı B üzeri bir bölü M çarpı C üzeri bir bölü M çarpı Z vardır burada. Son olarak da tamamını işleme aldığımda ne olacak? A üzeri bir bölü N çarpı B üzeri bir bölü M çarpı N çarpı C üzeri bir bölü M çarpı N çarpı Z var burada. E, hepsini ortak paydalı yazıp tek bir kökte toplayabilirim. Şuradan devam edeceğim. Eşittir A üzeri M çarpı Z bölü M çarpı Z bölü N çarpı M çarpı Z çarpı B üzeri Z eksik burada. O zaman Z bölü M çarpı N çarpı Z çarpı C üzeri bir bölü M çarpı N çarpı Z. Bunu tahmin edeceğiniz üzere kök M çarpı N çarpı N çarpı M çarpı Z kök A üzeri M çarpı Z çarpı B üzeri Z çarpı C. Aslında Türkçesi nedir bunun? Böyle bir ifade iç içe geçmiş köklerde ortak kök, kök derecelerinin çarpımı olur. Ve daha sonra her biri önündeki kök derecelerin çarpımını kuvvet olarak alır kendisine. A, M çarpı Z'yi aldı, B sadece Z'yi aldı, C hiçbir şey almadı. Bunun gibi. Çok daha karmaşık hallerde de benzer mantıklı işin içinden çıkabilirsiniz. Şimdi şu ifade nedir? Bunu inceleyelim. Şunu ele alıyoruz. N'inci dereceden kök x çarpı n'inci dereceden kök x çarpı n'inci dereceden kök x bu şekilde devam ettiğini düşünelim. Bu ifadeye a diyelim. A'yı bulmaya çalışacağız. Bu ifadenin tamamı a ise şurası da a'ya eşittir. O zaman elimde ne kaldı? N'inci dereceden kök x çarpı a var burada. Eşittir a'ya. Her iki taraf, pardon şurası a. A. Her iki tarafın n'inci kuvvetini alırsam x çarpı a eşittir a üzeri n'e. A'yı bölü olarak atacak olursam x eşittir a üzeri n eksi bire. Fakat ben a'yı arıyorum. O zaman a'yı yalnız bırakacağım. Yani her iki tarafın n eksi birinci dereceden kökünü alacağım. O zaman n eksi birinci dereceden kök x eşittir bu ifade. Bölüm olduğunda da göreceksiniz ki tam tersi çıkıyor. N artı birinci dereceden kök x. Son olarak kök a artı iki b'den bahsetmek istiyorum. Burada genelde toplamları a, çarpımları b olan iki ifade kullanılır. Yani x artı y, burası da X çarpı y ise bu ifadenin kök x artı kök y'ye eşit olduğunu görebilirsiniz. Neden? Hemen birlikte görelim. Göreceğiz daha doğrusu. Yani toplamları a çarpımları b şeklinde böyle iki sayı elde edebiliyorsam bu ifade kök x artı kök y'ye eşit olacaktır. Neden? Hemen şunu kullanabilirim. Kök x artı kök y'yi inceleyelim. Kök x artı kök y'nin karesi eşittir birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani iki çarpı kök içinde xy artı ikincinin karesi, yani y. Bunu x artı y artı iki kök x çarpı y şeklinde yazdığım zaman ne dedik? Toplamları a ise bu ifade x artı y a iki çarpı kök çarpımları da b'de bu şekilde yazılabilir. Bu neye eşitti? Kök x artı kök y'nin karesine. O zaman her iki tarafın karekökünü aldığımda kök x artı kök y eşittir karekök içinde a artı iki kök b'ye. Bu da çok sık karşılaştığımız bir durum. Umarım çok dağınık olmamıştır. Fırsat bulursam mutlaka bir soru videosu da köklü sayılar için en azından konunun biraz daha oturması adına bir soru videosuyla karşınızda olacağım. Umarım verimli olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.